Bizimkilerle konuştum. Yarın seni istemeye geliyoruz.
Demek nihayet kendine uygun bir iş buldun.
Yo, daha bulamadım.
Geleceğimiz ne olacak? Baban da belediye başkanı seçilemedi.
Hayır, seçildi.
<laughs> Karıştırıyorsun galiba. Başkan olan benim babam. Seninki değil.
Ne fark eder? Evlenince biz bir aile olacağız.
Bilmem ki. Ya babam vermezse?
Olmaz, verecek.
<laughs> De ki cevabı hayır oldu.
Kaçırırım seni.
Acele edelim öyleyse. Çünkü karnım yakında belli olacak.
Evet. Şu raporu... Pardon, çay gelmiş. Ben vereyim Sayın Başkanımın çayını. Buyurun efendim. Evet, nerede kalmıştık? Evet. Kasabamızın sorunları arasında en önemlisi altyapı sorunu ve patlayan su boruları. Patlayan su boruları kasabamızda büyük bir...
Ne oluyor ya, bu çaylar ne? Çalışıyoruz burada, toplayın şunları ya!
Gerçekten bu çaylar ne? Toplayın efendim, toplayın.
Ben vereyim.
Kim dedi? Kim dedi sana getir diye bu çayları?
Hadi yavrum çabuk dışarı dışarı.
Toplayın, sigaraları da söndürün. Söndürün sigaraları. Hadi yavrum. Evet. Nerede kalmıştık efendim? Evet, kasabamızın altyapı meselesi. Patlayan su boruları gerçekten belediyemizin en...
Aferin. İşte başkan dediğin böyle olmalı. Ne güzel bozdu adamları değil mi?
Yarın kızı istemeye gelecekler.
Yok canım, kim o?
Seçimleri kaybeden adamın oğlu.
Seçimi kaybetti, kızımızı kazanmak istiyor ha?
Kızın da gönlü var galiba. Anlaşmışlar.
Anlamadım.
Yok canım, öyle kötü bir şey yok. Hem biz de anlaşarak evlenmedik mi?
Yok ya, öyle mi yapmıştık? Hı? <laughs>
İyi geceler.
Buyurun.
Teşekkür ederim.
Babacığım.
Eline sağlık kızım, çok güzel olmuş.
Afiyet olsun efendim.
Efendim, sadede gelelim. Müsaadenizle Allah'ın emri, peygamberin kavliyle güzel kızımızı oğlumuza istemeye geldik.
Zaten epeydir iyi arkadaşlar.
Vallahi ne diyeyim, böyle birdenbire. Bir düşünelim.
Tabii efendim, her ne kadar rakip idiysek de o iş bitti. Belki de kaderde akraba olmak vardır, değil mi?
Ne dersin hanım?
Bence mahsuru yok. Verelim derim ama yine de sen bilirsin.
Verdim gitti.
Hülya, müjdemi isterim.
Daha yatmadın mı sen?
Uyuyamadım baba.
Evden ayrılmak zor değil mi?
Hı hı.
İstersen vermeyeyim seni.
Yo. Yo hayır. İstiyorum.
Neden?
Bilmem.
Bilmen lazım.
Seviyorum.
Canım kızım. Allah mesut etsin.
Beni davet eden olmadı ama Allah mesut etsin. Zühtü, artık zor işler seni bekliyor.
Alınan benzin numunesinde laboratuvarlarımızda yapılan araştırmalar sonucu %3 oranında su katıldığı tespit edilmiş olup, işbu rapor tarafımızdan onaylanmış ve imzalanmıştır.
Benzine su katmışsın.
Katmadım efendim.
Bırak yalancılığı. Ne yapacağız?
Siz bilirsiniz reis bey.
Komiserim.
Cezası buranın bir hafta kapatılması sayın başkanım.
Duydun. Tut zaptı.
Ben oyumu size verdim reis bey.
Vermeseydin.
Ver yavrum.
10 gram eksik başkanım.
Halkın nimetini nasıl eksik verirsin sen?
Tartı bozuldu galiba. Bakın şimdi bunu alalım, terazinin bu kefesine koyalım, gramları da buraya koyalım. Bakın şimdi, şimdi göreceksiniz.
Tartının bir şeyi yok. Senin vicdanın bozulmuş. Mühürleyin fırını.
Yapmayın başkanım.
Mühürleyin.
Hoş geldiniz reis bey.
Hoş bulduk. Bu otel hakkında ihbar var. Çifte rezervasyon yapıyor musunuz?
Bir dakika, otel sahibini çağırayım efendim.
Buyurun reis bey. Hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Nedir bu çifte rezervasyon işi?
Efendim, bu konuyu deniz kenarında viskimizi yudumlarken konuşsak.
Yo. Ayaküstü halledelim daha iyi. Hakkında çok şikayet var. Bu suçun cezası nedir?
Bir hafta kapatmamız gerek başkanım.
Niye bugüne kadar kapatmadınız? Oteli bir hafta kapatıyorum.
Batarız reis bey.
Batmazsın. Aklın başına gelir.
Size boşuna mı oy verdik reis bey?
Vermeseydin, ben yasaları uyguluyorum.
Buyurun efendim, buyurun sayın başkanım, şeref verdiniz efendim, buyurun. İkram etsene evladım, ikram et.
Buyurun.
Afiyet olsun efendim.
Bir de şu tarafa bakalım. Ne bu çöpler ortalıkta ya böyle?
Çocukların hatası sayın başkanım, ben gereken cezayı veririm.
Olur mu canım? Zabıt tut.
Aman efendim.
Cezası nedir bunun?
Kapatılmalı.
Sadece çöp yüzünden koskoca bir müessese...
Kapatıyoruz. Tamam.
Siz bilirsiniz.
At kesmeye utanmıyor musun?
Vallahi haberim yok başkanım.
Nasıl haberim yok? Peki bu eşekler?
Vallahi yok, vallahi haberim yoktur benim.
Eşek herif, nasıl haberin yok?
Yok vallahi yok.
Şu eşeklere bak ya. Tut, zabıt tut.
Sayın Başkanım, lütfedip kulak verirseniz derdimi anlayacaksınız. İstirham ederim, bir dakikanızı rica edeceğim. Beyefendi, bu inşaat sadece benim için değil, inanın bana. Ben vatandaşa hizmet ediyorum. Kendim için bir şey istemiyorum şu anda sizden beyefendiciğim. Çoluğu, çocuğu olan aileleri düşünün. Lütfen iskanı düşünün. Yapmayın beyefendi, istirham edeceğim. Bakın Sayın Başkan, bir saniye lütfen dinleyin lütfen.
Pes doğrusu. Yeni başkanımla iftihar ediyorum. Eskiden bu işler başka türlü olurdu. Utanırdım. Şimdi ise makam koltuğu olmakla gurur duyuyorum.
Bindiğimiz dalı kestik arkadaşlar. Başımıza belanın püsküllüsünü getirdik.
Kafası çalışmıyor birader. Benzine su katıyormuşum. Hiç ilerisini düşünmüyor. Su katınca ne oluyor? Bujiler ıslanıyor, karbüratörler ayar istiyor, tamirci esnafa da ekmek yiyor. Gel de anlat başkana.
Adam cahil, cahil. Ekmek 10 gram eksikmiş. Ekmekte ne vardır? Protein. Ne yapar? Şişmanlatır. Kalp hastalığı, damar tıkanması yapar. Ben az ekmek verirken vatandaşın sağlığını düşünüyorum.
Çifte rezervasyon yapıyormuşuz. Arkadaş niye yapıyoruz bilmiyor ki. Ne kadar çok turist kazıklarsak o kadar memlekete hizmet etmiş oluruz. Ama bunu anlayacak mantık nerede beyim, mantık?
Çöp kutularının kapağı çıkmış. 15 gün önce yerlere atılırdı her şey. Plastik şeyler de aldık. Yok efendim, illa kapaklı olmalıymış.
Bu böyle yürümez arkadaşlar. Milletvekilimize haber salalım gelsin. Seçim zamanı el bebek gül bebek tutuyor. Seçim bitince unutuyor.